En son hangi teknoloji haberinin şaşkınlıktan ağzınızı açık bıraktığını düşündünüz mü? Son dönemlerin en ilginç beş teknolojik gelişmesini Akşam T V izleyicileri için derledik. beş numara. Bitcoin'in El Salvador'da resmi para birimi ilan edilmesi. Bizler bu Bitcoin'in değeri arşa çıktı, yakında hiçbirimiz kağıt para kullanmayacağız şeklinde öngörü üzerine öngörü sıralarken Orta Amerika ülkesi El Salvador üzerimize vizyon yağdırdı. Hazırlanan yasa tasarısı mecliste altmış iki temsilcinin evet oyuyla kabul edildi. Haziran'da El Salvador Bitcoin'i resmi para birimi kabul eden ilk ülke oldu. dört numara. Sanatçı robot Aida'nın gözaltına alınması. Açtığı resim sergileri ve rekor fiyata satışa çıkardığı eserleriyle ünlenen Ayda, kısa bir süre önce bir eserini sergilemek için Mısır'ı ziyaret etti. Tabii ki robotun dahili modemi ve kamerayla donatılan gözleri gümrükte veto yedi. Ayda geliştiricisiyle birlikte casus olmadığını kanıtlayana kadar on gün gözaltında tutuldu. Sonunda insanlık geleceğini tehdit eden robotlara karşı hakkını yasal yollara başvurarak aramış oldu. Gelelim üç numaraya. Pager isimli maymunun Neuralink ile video oyunu oynaması. Nisan ayında yaşanan gelişme muhtemelen maymuna bile ne alaka dedirtti. dokuz yaşındaki makak maymunu Elon Musk liderliğindeki Neuralink tarafından geliştirilen beyin çipi üzerinden Pong oynadı. Bu sırada maymun yalnızca düşünce gücünü kullandı ve bir kontrol koluna ihtiyaç duymadı. Neuralink daha önce domuzlar üzerinde de görücüye çıkarılmıştı. iki numarada ise hasedin pes dedirten bir örneği mevcut. Kabul edelim, ipini koparan milyarderler birer birer uzaya giderken hepimiz hasedimizden bir küçük çatladık. Blue Origin'in ilk turistik uzay uçuşunda kurucu C E O'su Jeff Bezos'u ve kardeşini yörüngeye taşıması da benzer bir etki yarattı. Uçuştan kısa bir süre önce Jeff Bezos'la ilgili Change nokta org üzerinden bir imza kampanyası başlatıldı. Talep ise oldukça basit. Jeff Bezos uzaya gidince geri dönmesin. Kampanya çok kısa süre içerisinde yüz on beş binden fazla imzaya ulaştı. Ve bir numara, Canon'un gülmeyen çalışanlarını ofise almaması. Şirket geliştirdiği gülme algılama teknolojisini Haziran ayında Pekin'deki ofisinin girişine yerleştirdi. Böylece çalışanlar girişte gülümsemedikleri sürece ofise alınmamaya başladı. Çalışanların yüzünü muhtemelen maaşlarla güldüremeyen Canon, böylece zor kullanarak sorunu ortadan kaldırmış oldu. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.